Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bir önceki videoda size domatesler neden bu şekilde olmuştur diye bir soru sormuştum. Şimdi sizlere o konu hakkında bir bilgi paylaşalım. Domateslerin bu şekilde yapraklarının morarması ve çürümesinin iki temel sebebi var. Birincisi besin eksikliği, ikincisi hava şartları. Şimdi sizlere bunları anlatalım. Anlatmadan önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Normal şartlarda değerli arkadaşlar, domatesler ilk başta yaprakları bu şekilde mor olur. Mor olduktan sonra bu şekil yanmaya başlar. Bunun mor olmaya başlamasının ilk temel sebebi, eğer ki hava şartları iyi ise potasyum eksikliğinden kaynaklanır ve hava soğuduğu zaman da bitki yeteri kadar potasyumunu alamaz. Ama şu anki görmüş olduğunuz domateslerdeki yaprakların bu şekilde olmasının temel sebebi hava şartlarının soğuk olması. Bizim bulunduğumuz bölgelerde hava geceleri -2, -1 derecelere kadar düştü. Onun için domates de çok fazla soğuğa dayanamadığı için bu şekilde soğuktan deformeler meydana geldi. Bizim domateslerimizde halen bayağı bir domates mevcut değerli arkadaşlar. Bakın gösterelim. Bakın şuralarda hepsinde mevcut. Şuralar dolu. Ve şunu da sormak istiyorum sizlere. Değerli arkadaşlar, siz bu şekilde yeşil domateslerinizi nasıl kullanıyorsunuz? Bakın buralarda halen domatesler mevcut, dolu yani kısacası. Değerli dostlar, hani videoda da söylemiş olduğum gibi bunun iki temel sebebi var. Hava soğuksa zaten bunun temel sebebi hava şartlarının soğuk olmasından dolayı bitki soğuğa dayanamıyor. Soğuktan dolayı yanıyor. Onun için bu meydana geliyor. Ama hava şartları uygunsa bitki potasyum eksikliğinden, bazen toprakta potasyum olduğu halde potasyum alamayabilir. Bu da potasyum eksikliğinden kaynaklanıyor. Bunun için de dengeli bir besleme yaparak bitkinin hem topraktaki potasyumdan faydalanmasını hem de bitkinin daha iyi gelişmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuza görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.